Sizlerle birlikte bunu deniyoruz. Yer değişikliği. Şöyle. Çok merak ediyorum tadını. Şöyle pipetini çıkartıyorum. Bekle, vereceğim.
Ya onu içmem. Ben
Bekleyin. Durun. Muhammed bir dur ablacığım, açayım. Seni de video çekeyim. Aha.
Ben çekeceğim.
Dur.
Bence onu çekmeyeceğim.
Aa.
Var onu be. Var onu.
Beni görüyor musun?
Var
İnşallah. Al. Gel al.
Var.
Hı, çıkarttık.
Anne.
Şöyle pipetimiz.
Anne işte. Var onu. Var o
Nini. Böyle görüyor musunuz beni, değil mi?
O benim
Nereye doğru sabitlesek? Ben de şuraya geçeyim.
Var onu. Ya var.
Açıyorum. Açıyoruz.
Var onu. Var mı?
Frutti içiyoruz. Enerji alıyoruz.
Var ama. Ya var ama.
Bir dur.
Ya var, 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 var. Var. Var ama. Var.
Abi dur. Açamadım ki.
Var. Canım şey.
Ve koyduk. Video bitti mi? Az kalmış.
Evet.
İçiyoruz. Çok güzel. Bayıldım. Bir videonun daha sonuna geldik.
Aman yarabbim.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Öptüm.